Halbuki insanlar köle olacak değil, insanlar hür olacak. İnsanlar huzur içinde olacak. Bu dünya hayatını Cenab-ı Hak insanlar ızdırap çeksin diye yaratmadı. İnsanlar kendi kendilerine bu dünyayı kendilerine cehenneme çeviriyorlar. Gelin artık bunca yıllık harpler, bunca mücadeleden sonra, bu kadar duvarları yıktıktan sonra şimdi bu işin esasını, aslını bulalım. Peki bunun esası aslı nerede? Ha, demin ne dedim? Kur'an-ı Azimüşşan'da bütün bu uzay araştırmaların esasını buluyorlar. Ancak maalesef bugün Müslüman alimler gerçekleri ortaya koyacak hususta bugün için kendi vazifelerini yapmış değillerdir. Önce bu itirafı yapalım. Neden mi? Bakınız biz Türkiye'de hükümet olduk. Milli Eğitim Bakanı geldi, her hükümetin programına okul kitapları taklitçi olduğu için, insanlara saadet getirecek fikirleri ihtiva etmediği için, içinde gayri ilmi hususlar olduğu için bütün kitaplar yeniden yazılacak diye biz her üç hükümet programına da yazmışızdır. bin dokuz yüz yetmiş beşte Milli Eğitim Bakanı geldi bendenize. Dedi ki hocam bu maddeyi siz yazdırdınız hükümet programına. Bu maddeden kastınız hangi kitaplarsa verin bunları çocuklara okutalım. Ama o kitaplar yok. Bizim bugün bir lisede çocuğa hangi sosyoloji kitabı okutmak istiyorsak bu kitap bugün hazır değil. Kendisine maalesef bunu itiraf ettik. Dedik ki hükümet programları hedef bildirir. Bu kitaplar yok, bunları hazırlayacağız. Peki hay hay baş üstüne. Peki ben bu kitapları hangi profesörlerle hazırlayayım? Bana profesör ismi verin dedi. Eyvah! Üç tane, dört tane isim yazdırdık. Beşinci ismi yazdıramıyoruz. Niye? Çünkü ben o profesörü düşünüyorum. O profesör mutlak gerçeği söyleyemeyecek. Çünkü Batı'nın tesirinde. Batı'nın tesirinde. E profesör ismi de veremedik. E ben hocam bunlara kendim ilave edeyim mi profesörler dedi. Başka çaremiz yoktu, ilave et dedik. İlave etti, arkadan bir çorba çıktı. Bizim istediğimiz kitaplar çıkmadı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılının gazetelerine bakarsanız bu acı gerçekleri o gazetelerde görürsünüz. Ne demek istiyorum? İnsanlığın asıl muhtaç olduğu ilaçlar hazırlanmamış. Bak Ziyaül Hak rahmetli Pakistan'da hakkı, adaleti üstün tutan bir nizam kurmak istedi. Ancak on yıl uğraştı. Allah rahmet etsin, kendisiyle her görüşmemizde araştıracak, yapılacak o kadar çok çalışma var ki on yılda ben ancak bir arpa boyu yürüyebildim dedi. Niçin? Çünkü Müslüman ülkelerin alimlerinde üç tane noksan vardı onun için. Birincisi nedir?
Burada çok kıymetli muhterem alimlerimiz var. Tabii istisnalar kaideleri bozmaz. Bu söylediğimizin istisnaları vardır. Burada olsun veya olmasın. Ama genel olarak hadise şudur. Bak bugünkü halimizi tespit ediyorum. Şimdi yolda giderken bir hasta insan düşmüş, ilaç bekliyor. Bizim alimimiz, Müslüman alimimiz bu hastanın başına geliyor. Buna hemen bir ilaç verip iyi yapması lazım. Böyle yapmıyor. Ya ne diyor? Şu karşıda bir eczane var ya, o eczanede bu hastalığı iyi yapacak ilaçların temel müessir maddeleri vardır diyor. E varsa ne olacak? Varsa ne olacak? Hasta burada ölüyor be mübarek. Sen buradan trafik memuru gibi karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Yani ayet ve hadisleri okuyor ama bugünün ihtiyacını karşılayacak şekilde o ayetten, o hadisten lüzumlu ilacı yapmamış. İşte bunun için insanlık ızdırabını çekiyor. E ne olacak? O alim önce doktor olacak. Hastanın hastalığını bilecek. Sonra eczacı olacak. Koşacak, o ilacı yapacak. Hastayı iyi yapmak kolay. Sonra hasta bakıcı olacak. Hastanın ağzına kaşıkla ilacı verecek. Hasta ondan sonra ayağa kalkacak. Yoksa sen şurada hasta aşağı düşmüşken karşıdaki eczaneyi gösteriyorsun. Bu hasta böyle iyi olmaz. Bütün ilim adamlarımızı uyarmak için söylüyorum. Ne olacak? Bu milletin derdiyle dertlenin. Araştırmalarınızı bu insanların ızdıraplarına ilaç olacak şekilde yapın. Dünyaya inin, dünyaya. Çünkü insanlar ızdırap çekiyor. Birinci büyük eksiklik, noksanlık budur. Hayattan kopuk. Halbuki bunun için gelmemiş. Onların vazifesi bu. Onların vazifesi insanlara saadet, selamet getirmek. İkinci noksanlık da şudur. Ben bir kitap yazdım diyor ulemadan bizzat. E iyi güzel. Ne oldu? Rafa koyduk. Kimseye o esnada bir faydası olmuyor ki. Neden? E bilmem efendim, işte Müslümanlıkta şura çok faydalıdır. İyi güzel de kardeşim, hangi devlet düzeninin neresinde senin bu söylediğin işe yarayacak? İşin bütününü düşünmemiş. Yani bugüne kadar ülemanın yaptığı iş neye benziyor biliyor musun? Şurada bir bina var, bir saray var. Önce bu saray nasıl yapılıyor? Bunun bir projesi var. Proje konuyor önüne. Sonra o projeye göre bir taslak var. Oradan projeye geçiliyor. O projeye göre bunun kapısı, pencere, bak burada ona göre kapı yapmış adam. Niye? E dışarıdan güzel, kendisine göre güzel gözüksün diye.
Şimdi bizim ulemamız kapı yapıyor, ambara koyuyor. Bir gün saray yapılırsa bir yerinde işe yarar diyor. Merdiven yapıyor, ambara koyuyor. Pencere yapıyor, ambara koyuyor. Ambarlar dolmuş ama ortada içinde barınacağımız saray yok. Evin projesi yok. Arkadaş söyle bakalım bir ekonomik düzen nasıl olacak? Bak hepimiz her gün fırına gidiyoruz. üç yüz lira veriyor. Halbuki biz o ekmeği yüz liraya almamız lazım. Çünkü ekmeğin asıl bedeli yüz lira. Her gün üç yüz lira veriyoruz. Nasıl olacak da bu ekmek yüz liraya inecek? Haberi yok. Çalışmamış. Projeyi düşünmemiş. İşte insanlık bundan dolayı ızdırap çekiyor. Onun için insanlığın çok mühim bir dönüm noktasındayız. Ne olacak? Önce bu proje hazırlanacak. Düzen, adil düzen. İnsanlara saadet getirecek düzen, söyle bakalım nasıl olacak? Bunun temel esasları ne olacak? Şunun bir avan projesini koy. Bu projeyi mükemmel hale getirelim. Sonra da o projeye göre malzemeleri, kapıları, pencereleri yapalım. Binayı kuralım. İnsanlar saadet, selamet görsün. Fakir fukaranın hepsinin duasını alalım. Hay Allah razı olsun. Neredeydiniz siz şimdiye kadar ya? Biz kırk yıl ekmeği üç yüz liraya aldık. Şimdi yüz liraya alıyoruz. Sebep olanlardan Allah razı olsun dedirtmektir marifet. Yoksa ambara pencere koyarak, kapı koyarak insanların derdine çare bulamayız. Üçüncü büyük noksanlık da bizim ilim adamlarımızın pek çoğu aslında ben gerçeğe bağlıyım diyorsa da hep bu batının tesiri altında kalmış. Düşünürken batıya göre düşünüyor. Sen böyle düşünürsen bu hastalık sende varken sen gerçeği hakkı bulamazsın. Galaksi ne demek? Yıldızlar topluluğu. Şimdi bak ben burada duruyorum. Şu dünya beni çekiyor. Ama şu anda dünyanın beni çektiğimin farkında değilim. İşte bizim ilim adamları da böyle. Kendisini batı çekiyor. Kendindeki batının bu çekişini kendisi bilmiyor. Halbuki o batı galaksisinin içinde. Kendini önce batı galaksisinden kurtaracak. Batının çekim tesirinden kurtaracak ki hakkı bulsun. Neden? Hmm. İşte her şey toplanıp geliyor, bunun nedenine dayanıyor. Muhterem kardeşlerim, bakın bu neden, ikinci tabloya geçelim lütfen. Bu neden, tabii o da ateşleniyor herkes gibi. Sen aç, neyi de gerek? Sen aç da o sonra şey dersin.
Niye düşmüyor buraya? Kendiliğinden. Hmm. Ah bu batı yok mu?